E, ve biz bültenimizin sonuna gelirken bir haber daha paylaşalım sizlerle. Rengarenk çikolatalardan bahsedeceğiz. Kadayıflar, dondurmalar başkentte tatlı severlerle buluştu. Ve Türkiye'de bir ilk olan tatlı festivali hem damağa hem göze hem de kulağa hitap ediyor. İşte en tatlı festivalden izlenimler geliyor ekranlarınıza.
Son birkaç güneşli günü değerlendirelim ve tatlı festivali yapalım dedik.
Birbirinden lezzetli çikolatalar, şekerler, en tatlı şovlar, birbirinden farklı lezzetler başkentte Tatlı Festivali'nde buluştu.
Egzotik tatlılar, şerbetli yöresel tatlılar, çikolatalar, makaronlar Türkiye'nin en tatlı festivalinde yok yok. Üstelik ilgi de oldukça yoğun.
Çok güzel, daha yeni geldik ama bakalım tatlı yemek için dünden beri bekliyoruz. En çok cupcake istiyoruz değil mi? Yoksa çikolata mı istiyoruz? Çikolataymış.
Festivalin bu durağında Marifetli Anneler iş başında. Burada organik tatlılar yapılıyor. Fıstıklısı, bademlisi, cevizlisi, hurmalısı tatlı severlere sunuluyor.
Çok beğendim, her şey çok tatlı, çok güzel.
Burası festivalin en damağa dokunan noktası çünkü burada Diyarbakırlı tatlıcılar Diyarbakır usulü burma kadayıfı yapılıyor ve hemen burada pişirilip taze taze ziyaretçilere ikram ediliyor.
Diyarbakır burmasının özelliği şu tellerinin saç teli gibi ince olmasıdır.
Nasıl? Çok güzel. <laughs> Bayağı güzel. Fıstığı bol. Festivalin bu bölümü biraz daha ferahlamak isteyenler için burada meyve sulu kokteyller yapılıyor ve afiyetle içiliyor.
Türkiye'de bir ilk olan festivalde tatlı eğitimi de veriliyor. Milli takım aşçıları hem gösteri yapıyor hem de marifetlerini ziyaretçilere öğretiyor.
Günde üç atölyemiz oluyor. Bugün e, hem çikolata eğitimimiz var, hem hayvan figürleme eğitimimiz var, hem de çocuklarla e, kurabiyeler pişireceğiz.
Her şey çok tatlı.
Tatlı Festivali ziyaretçileri müziğe ve eğlenceye de doyuyor. Festival on altı Ekim'e kadar devam edecek.